Dicle Elektrik'ten çiftçiye tarımsal sulama için elektrik desteği. Diyarbakır'da kuraklığın etkilediği mahallelerde Dicle Elektrik tarımsal sulamanın aksamaması için çiftçilerin yararlandığı elektrik iletişim hatlarını yenileyerek kapasitelerini artırdı. Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde sulama amacıyla kullanılan Göksu Barajı'nda kuraklığın etkisiyle su seviyesinin düşmesi tarımsal sulamayı aksattı. Çiftçilerin barajdan sulama yapamaması üzerine Dicle Elektrik yeraltı sularıyla sulama yapılması için iletişim hatlarında kapasite artışına gitti. Ekipler soruna hızlı şekilde müdahale ederek 2 günde 2 kilometrelik iletişim hattını elden geçirdi. Dicle Elektrik Dağıtım Diyarbakır İl Müdürü Uğur Yaka, bölgede yaşanan kuraklıktan en çok tarımsal sulama abonelerinin etkilendiğini belirterek, "Konu bizim sorumluluk alanımızda olmasa da çiftçilerimizin zarar görmemesi için yeraltı suyuyla sulama yapmalarını sağladık. Bu sayede 80 abonemizin 30 bin dönümde ekili pamuk ve mısırı tarlada kurumaktan kurtuldu. Sadece çiftçilerimiz değil, ekonomik olarak bir kayıp yaşanmasının önüne geçmiş olduk" dedi. 2 günde 2 kilometrelik elektrik hattı yenilendi. Yaka'nın verdiği bilgiye göre, Göksu Barajı'ndan beslenen sulama kanallarının kuruması üzerine tarımsal sulama abonelerinin yeraltı sularıyla sulama yapabilmesi amacıyla elektrik iletişim hatlarının kapasitesi artırıldı. 18 personelden oluşan 7 ekip ve 8 araçla 2 günde 2 kilometrelik hattın kapasitesi artırıldı. Şekerören, Belenli, Kutluk, Hasırlı, Aboriş, Tezherap, Taşönü, Acıkuyu kırsal mahallelerinde faaliyet gösteren 50 abonenin yararlandığı şebeke yatırımı yaklaşık 200 bin liraya mal oldu. Diyarbakır'da ikinci çalışmada yeni iletişim hattı tesis edildi. İl Müdürü Uğur Yaka, kuraklık yüzünden bu yıl ayrıca Diyarbakır'ın Merkez Sur ilçesine bağlı Kırsal Arslanoğlu, Doğu Çanakçı, Hacı Osman, Hızır İlyas, Kartaltepe, Bahçecik mahallelerindeki tarımsal sulama abonelerinin de sıkıntı yaşadığına dikkat çekti. Yaka, yaşanan yük sıkışmasını aşmak için ekiplerimiz hemen harekete geçti. Ekiplerimiz sıkı bir çalışma sonucunda yine 2 günde yeni bir iletişim hattı tesis etti. 500 bin liraya mal olan bu yatırımın da 2 günde gerçekleştirilmiş olması, bu alandaki rekorlardan sayılabilir. Bu yatırım sayesinde çiftçilerimiz kuraklığın yaratacağı olumsuz etkilerden korunmuş oldu.